Merhaba, ben Şevval. Her gün kendim için bir şey yapmaya karar verdim. Hayatımda herkes için bir şeyler yapıyorum ama kendim için çok da bir şey yapmadığımı fark ettim. Ama ben de değerliyim. Bugün kendim için verdiğim karar tırnaklarımı yememek. Yıllardır tırnaklarımı yiyorum ve artık yemek istemiyorum. Çünkü etlerime kadar yemeye başladım. Ve bu garibanların ne suçu var? Böyle sürekli elim ağzımda hiç hoş görünmüyor. Ek olarak çok da kötü görünüyor parmaklarım. Böyle bir şey uzandığım zaman çok utanıyorum. Parmağımla birisine bir şey göstermem gerektiğinde çok çekiniyorum. Ve bununla ilgili de büyük özgüven problemleri yaşıyorum. Özgüvensiz yanımı sizinle paylaşabilmek bile benim için çok büyük bir ilerleme. Neyse, bu başka bir konu. Henüz bu tırnak yeme konusuna nasıl engel olacağımı bilmiyorum ama birlikte göreceğiz. Ama an itibariyle tırnaklarımı törpüledim ve yemiyorum. Süreci sizinle mutlaka paylaşacağım, neler yaptığımı da. Çünkü bu konudan dolayı muzdarip birçok kişi olduğuna eminim. Yarın kendimle ilgili ne karar vereceğimi de bilmiyorum. Eğer merak ediyorsan ya da sürecime dahil olmak istiyorsan beni takip etmeyi unutma. Ve buraya kadar izlediysen şu emojiyi koy.